Evet arkadaşlar, burası Kilis Musabeyli ilçesine bağlı Çayıraltı köyü. Bu seneki bağlarımız şöyle göstereyim. Yeterli yağış olmamasından bağlarımız bu sene bu vaziyette. Çoğu kurudu. Kuruyan yerleri gördüğünüz gibi söktük. Yerleri zeytin oldu. Gördüğünüz gibi şu zeytinlerin arası tıpkı buradakiler gibi bağ tiyekleriyle doluydu. O da komple kuruyunca sökmek zorunda kaldık ki toprak olan gücünü zeytine versin. Zeytinler büyüsün. Bu şekilde giderse birkaç sene içerisinde şu gördüğünüz alanlar da muhtemelen zeytin veya fıstık olacak. Bu bağlar hem ekonomik ömrünü tamamladı hem de sıcaklıktan dolayı kendiliğinden kurumaya başladı. Bugün yurdun her yerinde aşırı sıcaklık var. Susuzluk var. Bizim buralar tamamen susuz tarıma dayalı. Gördüğünüz gibi bütün bağlar aynı şekilde. Yeterince de yağış almayınca sonuç bu. İnsanlar yirmi yıllık bir bağdı burası. Gördüğünüz gibi kuruyan üzüm tiyeklerinden biri. İşte bundan sonra burada zeytin devam edecek. Bu yıl zeytinde de verim yok. Çünkü bu yıl zeytinde yok yılı. Bir yıl zeytin verimli olur, bir yıl olmaz. Ki bu sene hiç yok. Yayınımı burada kapatıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.